Dünyanın en eski kulelerinden, İstanbul manzaralarının en güzel parçalarından, yangın habercisiyken iki kez yanan, Hazarfen'in tepesinden atlayıp Üsküdar'a kadar süzüldüğü, semtinin yakışıklısı, yüzlerce yıllık Galata Kulesi. 528 yılında Bizans İmparatoru Anastasius tarafından Haliç'in kuzeyinde Galata semtinde deniz seviyesinden 35 metre yükseklikte ahşaptan Fener Kulesi olarak inşa edildi. O dönem Büyük Burç olarak anılan kule 1204'te Haçlı Savaşları sırasında epey hasar gördü. 1348'de aynı yere Cenevizliler tarafından İsa Kulesi adıyla yığma taştan tekrar inşa edildiğinde İstanbul'un en büyük binası oldu. Aynı zamanda Galata surlarının da bir parçası olan Yeni Kule'nin ağırlığı 10.000 ton, yüksekliği 69, dış çapı 16, duvar kalınlığı da yaklaşık 4 metreydi. Bu ölçüleri neredeyse günümüze kadar koruyan kulenin anahtarı 1453'te hiçbir direniş gösterilmeden Fatih Sultan Mehmet'e teslim edildi. Fatih, kulenin tepesindeki Cenevizlilerin yerleştirdiği haçlı sivri külahı yıktırdı. Kule Osmanlılara geçtikten sonra hemen hemen her yüzyılda tadilat gördü. 1510'da Küçük Kıyamet olarak anılan depremde gördüğü hasar Murat bin Hayrettin tarafından onarıldı. Kanuni döneminde Kasımpaşa Tersanesi'nde çalıştırılan Hristiyan esirlere ev sahipliği yaptı. 3. Murat döneminde bir rasathane kuruldu tepesine. Ama halkın tepkileri üzerine rasathane 1579 yılında kapatıldı. 1638'de Evliya Çelebi'nin aktarımına göre dönemin bilginlerinden Hazarfen Ahmet Çelebi yaptığı kanatlarla kuleden Üsküdar'a kadar uçtu. Lakin Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinden başka hiçbir kaynakta yer almayan bu uçuşun Galata Kulesi'nin efsanelerinden biri olduğu da düşünülüyor. İkinci Mahmut döneminde iki kat daha eklendi kuleye ve kubbesi küllah formundaki çatıyla kapatıldı. 1717'de İstanbul'a içten içe büyük zararlar veren yangınlara karşı kuleye gözcüler yerleştirildi. Yine bu dönemde gece yarısını haber vermek için mehteran takımı da yer alıyordu kulede. Her ne kadar yangınlara gözcülük ediyor olsa da 1794 ve 1831'de trajikomik bir şekilde başından geçen büyük yangınlardan epey hasar aldı. 1864'te büyüyen ve gelişen Galata semtinin ulaşımını aksattığı gerekçesiyle kulenin avlusu, kıyıya inen sur duvarları yıkıldı ve sur duvarlarının önündeki hendekler dolduruldu. Bu çalışmalarla kule görünümündeki en büyük değişimi yaşamış oldu. Çilesi bitmeyen kulenin 1875'te çıkan kuvvetli fırtınada tepesindeki sivri küllah uçtu. Sonrasında farklı bir ahşap çatı yapıldı kuleye. 1960'a gelindiğinde gövdesinde oluşan çatlaklardan ötürü kule halka kapatıldı ve 1967 yılında büyük bir onarım geçirerek fırtınada uçan külahı da eklenen kule bugünkü görünümüne kavuştu.
Birçok şiirde geçti adı bu güzel yapının. Ama en duygusalını Ümit Yaşar Oğuzcan yazdı. Yapının güzelliğine tezat acı duygularla. Çünkü Oğuzcan'ın oğlu Vedat 17 yaşında kendini Galata Kulesi'nden boşluğa bırakarak intihar etmişti 73 yılında.
6 Haziran 1973. Pırıl pırıl bir yaz günüydü. Aydınlıktı, güzeldi dünya. Bir adam düştü o gün Galata Kulesi'nden. Kendini bir anda bıraktı boşluğa. Ömrünün baharında bütün umutlarıyla birlikte paramparça oldu. Bir adam düştü Galata Kulesi'nden. Bu adam benim oğlumdu.
Efsaneleri de çok Galata Kulesi'nin. En bilinen efsaneye göre kuleye ilk kiminle çıkarsan onunla evleneceğini söylenir. Ama eğer çiftlerden biri kuleye daha önce çıkmışsa tılsım bozulur. Roma döneminden beri anlatılır bu hikaye. Diğer efsane ise yakışıklı Galata Kulesi ile güzel Kız Kulesi arasında. Hikayeye göre Galata Kulesi Kız Kulesi'ne aşıktır. Ama aradaki deniz kavuşmalarına, aşklarını birbirlerine söylemelerine izin vermez. Galata Kulesi hislerini kelimelere döker, mektuplar yazar. Hezarfen Çelebi uçmak için kuleye çıktığında kulağına Kız Kulesi'ne olan aşkını fısıldar ve cebine yazdığı mektupları yerleştirir. Hezarfen de üstünden geçerken cebindeki mektupları Kız Kulesi'ne bırakır. Mektupları alan Kız Kulesi aşkının karşılıksız olmadığını anlar ve bu iki kule İstanbul'un en güzel aşkını yaşar. Şimdilerde restoran ve seyir terası olarak hizmet veren kule, Karaköy ile Taksim arasında Galata'nın tam göbeğinde yer alıyor. Haftanın her günü ziyarete açık olan kuleyi sabah 9, akşam 7 saatleri arasında ziyaret edebilirsiniz. Ayrıca restoranı da akşam 10'a kadar hizmet vermekte.